Ve tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu seride sizlere üçe üç Rübik Küp'ün nasıl çözüldüğünü her videoya bir bölüm ekleyerek anlatacağım. Bu küpü çözmeye başlamadan önce serinin devam ve başka küplerin çözümü için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ise ikinci aşamada kenar parçalarını eşleştireceğiz. Bu adımda ilk defa algoritmalara başlıyoruz. Yani sonunda. Unuttuğunuz yeri geri sarıp tekrar izlemeniz faydalı olacaktır. Çünkü yani sonuçta dediğim gibi algoritma unutulabilir. Ve başlıyoruz. Şimdi bu kenar parçalarından kastettiğim taraflar şu dört parça. bir, iki, üç ve dört. O dört parçayı şimdi eşleştireceğiz. Basit bir aşama. Yani kısa sürede öğrenebilirsiniz. İlk önce aa, kenarlara gelecek parçaları sıra sıra bulmamız gerek. Mesela turuncu yeşili mi arıyoruz? Turuncu yeşil. Rastgele yerlerde gelmiş olabilir. Aa, algoritma için eğer bu parçayı buraya koyacaksak ilk olarak burayı çevireceğiz. Eğer aa, bu parçayı buraya koyacaksak ilk olarak buraya çekeceğiz. Yani ben şimdi bu parçayı buraya koyacağım için, yani sol tarafa koyacağım için sağa doğru çekiyorum. Yukarıdaki parçayı aşağıya doğru indiriyorum. Bunu tekrar kaydırıyorum ve yani zıttını yapıyorum. Onu tekrar yukarıya kaldırıyorum. Bu iki adımın zıttını yapıp toplam dört adımı geçtikten sonra burada iki parça yan yana gelmiş oldu. İki uyumlu parça. Bunları şu iki kısma çekmek için bu sefer sola kaydırıyoruz. Bunu saat yönünün tersine indiriyoruz. Sağa çekiyoruz ve tekrar yukarıya kaldırıyoruz. Ve buradaki parça gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Şimdi diğer parçaları da eşleştirelim. Bu sefer de diğer taraftan göstereyim. Mesela ha bir de şöyle bir şey olabilir. Burada gördüğünüz gibi kırmızı beyaz, kırmızı mavi parçası var. Ama kırmızı mavi parçasının buraya gelmesi gerekiyor. Yani bu burada takılmış. Takılan parçaları indirmek için onun yerine farklı parçalar koyabilirsiniz. Mesela bazen oluyor ama Aa, buraya kırmızı mavi gelmesi gerekirken kırmızı mavi oluyor. Yani ters giriyor. Olması gereken yerde oluyor ama ters giriyor. Onun için yani bende şu an yok ama yerine farklı bir parça koyup onu çıkardıktan sonra tekrar geri koymamız gerekiyor. Ben de şu an buraya sıkışan parçanın buraya gelmesi için bu parçayı buraya getireceğim. Yani uyumlu olacak ama bazen uyumsuz olduğu zamanlarda oluyor. Neyse. Aynısını tekrardan yapacağız. Ve o parçayı da buraya getirdik. Şimdi mavi kırmızı parçası. Kırmızı mavi. İşte bu sefer buradaki parçayı buraya değil de buradaki parçayı buraya çekeceğiz. Onun için ilk olarak sağa kaydıracağız. Bunu indireceğiz. Ve o parçayı da yerine koymuş olduk. Şimdi son parça turuncu ve mavi. Aynısı. Yine yapıyoruz. Sağa doğru çektik. Aşağıya indirdik. Sola çektik. Yukarıya kaldırdık. Sağa çektik. Çevirdik. Sola çektik. Ve tekrar döndürdüğümüzde gördüğünüz gibi kenar parçaları da bitmiş oldu. Sonraki adıma geçmek için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.